Günaydın. Bugün sana okyanusun karanlık derinliklerinden gelen şaşırtıcı öpücükten bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadım. Bugünkü aslında konumuz öpücük ama bu öpücük bildiğiniz öpücüklerden değil. TardiScope kanalından Uyan da Anlatayım'dan selamlar. Ben Akın. Uyan da Anlatayım artık hafta içi sabah 8'de seninle birlikte olacak. Neden hafta içi dedin? Hafta sonunda ne oldu peki? Çünkü hafta sonu seni bekleyen yeni bir içeriğimiz var. Adı üstüne yatalım. Dün yayınlandı, ona da bakmayı unutma. Bugünkü hikayemiz Norveç'in kuzeyindeki sakin soğuk bir fiyortta başlıyor. 2024 yılının Ocak ayında bir grup doğa gözlemcisi denizin altında yüzmekte olan iki katil balinanın birbirlerine doğru yaklaştığını fark ediyor. Tam 1 dakika 49 saniye boyunca bu iki dev burun buruna geliyor ve bir anda olağanüstü bir sahne gerçekleşiyor. Orkalardan biri ağzını açıyor, dilini dışarı sarkıtıyor ve diğeri ise bu büyük dili nazikçe ve sakince çiğnemeye başlıyor. Kameralar kayıtta ve bu sahne tarihe geçiyor. Bu davranışın bilimsel adı tongue nibbling, yani dil kemirme. Üstelik bu davranış daha önce yalnızca hayvanat bahçesi ya da akvaryum gibi böyle yapay ortamlarda, kontrollü ortamlarda yaşayan orkalarda gözlemlenmişti. Örneğin 2013 yılında İspanya'daki yapılan bir gözlemde benzer bir dil teması kaydedilmişti. Ancak bu vahşi doğada ilk kez belgelenen bir örnek. Yani bu davranışın yalnızca yapay ortamlara özgü olmadığını artık biliyoruz. Peki iki balinanın sevişmesi neden önemli olsun ki dediğinizi duyar gibiyim. Ancak altını çizelim. Sevişmiyorlar ya da öpüşmüyorlar. Sadece dil kemiriyorlar. Aynı şey diyenlerdenseniz demeyin efendim. Çünkü biraz farklı bir durum söz konusu. Şöyle düşünün. Biz insanlar sarılınca ya da el sıkışınca ne yapıyoruz? Temelde bir bağ kuruyoruz, öyle değil mi? İletişimin hem duygusal hem sosyal bir ifadesini ortaya koyuyoruz aslında. İşte dil kemiren orkalar da buna benzer bir işlev görüyor. Özellikle genç bireyler arasında görülen bu davranış grup içi bağları kuvvetlendirdiği düşünülüyor. Güveni pekiştirdiği, adeta bizden biri sinyalini verdiği düşünülüyor. Üstelik bu etkileşim ne oyun ne de rekabet içeren bir mücadele. Araştırmacılar videoyu kare kare incelediklerinde herhangi bir baskınlık, hiyerarşi kurmaya da saldırganlık hissi bulamamışlar. Aksine davranış son derece sakin, ritmik ve karşılıklı bir denge içinde gerçekleştiğini tespit etmişler. Bu da bize şunu düşündürüyor. Acaba bu tarz temaslar yalnızca sosyal bağları kurmakla kalmayıp genç bireylerin sosyal normları öğrenmesine yardımcı olan bir tür sosyal antrenman olabilir mi? Bu davranış esaret altındaki orkalarda ilk gözlemlendiğinde bu düşünceden biraz uzaktık. Öyle ki bazı araştırmacılar bunun hayvanların tekrarlayıcı ve doğal olmayan hareketleri olarak bilinen stereotipik davranışları arasında olduğunu düşünmüştü. Ancak şimdi dönüp baktığımızda bu videoya, bu davranışın doğada gözlemlenmesi o ilk yorumun yetersiz kaldığını ortaya koyuyor. Ayrıca bu davranış yalnızca orkalara özgü de değil. Beluga balinalarında da benzer bir ağız ağıza temas davranışları daha önce kaydedilmişti bile. Bu da dişli balinaların evrimsel geçmişinde yer alan belki de kalıtsal bir sosyal etkileşim biçiminin varlığını düşündürüyor. Belki de bu etkileşimler tıpkı bebeklerin oyun oynarken hem bedensel becerilerini hem de sosyal ilişkileri öğrenmesi gibi onların dünyasında da çift işlevli bir role sahip olabilir. İyi güzel anlatıyorsun da yahu neden bu kadar önemli diye soracak olursan deniz memelilerinin sosyal davranışlarını kayıt altına almak çok zor. Sebebini biliyorsun. Su altında onları takip etmek, hele ki kameraya almak neredeyse imkansız. İşte bu yüzden bu kayıt bilimsel anlamda çok kıymetli. Çünkü bu tür nadir etkileşimler ancak doğru zamanda, doğru yerde, doğru ekipmanla kaydediliyor. Kısacası fazlasıyla şanslı olman lazım. Ve bu örnekte olduğu gibi vatandaş bilimi yani citizen science dediğimiz halkın katılımıyla yapılan gözlemlerde de bu keşiflere büyük katkı sağlanıyor. Kısacası senin benim doğada gerçekleştirdiğimiz araştırmalar bilim dünyasında yepyeni bir tuğla taşı etkisi oluşturabiliyor. Örneğin Galaxy Zoo projesinde amatör gözlemciler tarafından sınıflandırılan galaksiler sayesinde birçok yeni gökada tipi keşfedildi. Artık sadece bilim insanları değil, sen de bir teleskop, bir mikroskop ya da bir tane GoPro ile keşiflerin bir parçası olabilirsin. Yeniden araştırmaya dönecek olursak yazarlar davranışı yalnızca nerede ve nasıl gerçekleştiğini değil, aynı zamanda sosyal bağlamını da tartışıyorlar. Dil kemirme gibi düşük çatışmalı, nazik etkileşimler özellikle çiftleşme ya da rekabet gibi baskın sosyal rollerin henüz belirgin olmadığı genç bireyler arasında oldukça yaygın. Bu da davranışın bir tür sosyal antrenman olduğunu daha da destekliyor. Ama buraya büyük bir not düşelim. Bu tür gözlemler turizmle birleştiğinde hassas bir denge ortaya çıkıyor. Çünkü orkalara yakın olmak, onları izlemek, hatta suya girip onları görmek harika bir deneyim olabilir ki benim de hayallerimden bir tanesi açıkçası. Ama aynı zamanda hayvanlar için stres, yön kaybı ve davranış bozukluklarına yol açabilir. Bu yüzden araştırmacılar diyor ki vatandaş bilimi harika, kesinlikle tartışılmıyor. Ancak ya etik kurallar içinde kalmasına çok ama çok dikkat edin. İşte bizlerin de dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi o canlıların hayatlarına çizdikleri o sınırları işgal etmemek, kısacası etik kurallara çok ama çok dikkat etmek. Peki sen ne düşünüyorsun? Koca bir orkanın sevgisini ya da aidiyetini göstermek için dilini çıkarıp arkadaşına uzatması sence ne anlatıyor olabilir? Doğada nazik olmanın, hatta öpüşmenin bile bir yeri olabilir mi? Bugüne özel yorumlara koca bir öpücük atmayı unutma. Yarın görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.